Peki ya size bu gizli bileşen olmadan sarımsaklarınızın asla beklediğiniz o muhteşem verimi vermeyeceğini söylesem ne dersiniz? Birçok kişi ekim yaparken hep aynı hatayı yapıyor. Üstelik bu sulamayla veya sarımsak çeşidiyle de alakalı değil. Bugün bahçelerinizi adeta bir sarımsak fabrikasına çevirecek ideal toprak besleme sırrını açığa çıkaracağız. Bu maddenin sadece bir gramının hasadınızda ne gibi bir fark yaratabileceğini öğrenmeye hazır mısınız? Her bahçıvan tüm kış saklayabileceği iri, sulu sarımsaklar hayal eder. Ancak çoğu zaman gerçekler bu idealden çok uzaktır. Sarımsak başları küçük kalır, filizleri zayıf olur ve hasat yüz güldürmez. Birçok kişi sarımsak dişlerini toprağa ekmenin yeterli olduğunu düşünür. Oysa toprak sadece bir ortam değildir. O, doğru beslenmeye ihtiyaç duyan canlı bir organizmadır. Özellikle de sarımsak gibi talepkar bir bitki için. Peki en baştan başlayalım. Sarımsak dikerken yapılan o büyük hata ne? Ne var ki bunda zor? Bir çukur aç, dişini yerleştir, üstünü toprakla kapat, tamam işte. Ama ne yazık ki asıl yanılgı işte bu basitlikte gizli. İlk ve en yaygın hata toprak hazırlığını tamamen göz ardı etmek. Evet, yanlış duymadınız. Birçok bahçıvan diğer bitkilerden arta kalan toprağa sarımsağı doğrudan diker. Ya da en iyi ihtimalle toprağın yapısını ve besin maddelerini hiç düşünmeden sadece kazıp havalandırır. Ve bu kökten yanlış bir yaklaşım. Şöyle bir düşünün. Çocuğunuzu kahvaltı yapmadan okula gönderiyorsunuz. İyi ders çalışabilir mi? Aktif ve sağlıklı olabilir mi? Pek mümkün değil. Sarımsak için de durum aynı. Toprak onun tüm büyüme süresi boyunca besin kaynağıdır. Eğer toprak boşsa, önceki ekimlerden dolayı tükenmişse sarımsak nereden alacak o büyük sulu başları oluşturacak gücü? Hayatta kalmak için mücadele edecek, son suyunu bile verecek ve sonuçta küçük cılız bir hasat verecek ki bu da üstelik kötü saklanır. Birçoğu şöyle düşünür. Ben zaten gübre veya kompost kullanıyorum. Bu yeterli. Bu da bir hata olabilir. Elbette organik madde iyi bir şeydir. Ancak her zaman dengeli besin sağlamaz. Örneğin taze gübre sarımsağa zarar verebilir, çürümeye yol açabilir veya zararlıları çekebilir. İyi ayrışmış kompost ise toprağın yapısını iyileştirse de genellikle gerekli tüm mikro besinleri doğru oranlarda içermez. Sarımsağın yeşillik için azota ek olarak kök sistemi gelişimi ve baş oluşumu için fosfora, ayrıca bağışıklık sistemi ve lezzet kalitesinin artırılması için potasyuma hayati derecede ihtiyacı vardır. Bor, bakır, çinko gibi bir dizi mikro besinle birlikte bu elementler olmadan sarımsak potansiyelini gerçekleştiremez. Solgun, zayıf görünecek ve başları küçük kalacaktır. Düzenli olarak sulasanız ve yabani otları temizleseniz bile.
İşte bu yüzden ana hata, toprağın beslenmesine yönelik kapsamlı bir yaklaşımı hafife almaktır. Demek ki toprağa sadece kazıp biraz organik madde eklemek yeterli değilse, peki o sihirli içerik ne? Birçok bahçıvan bir mucize umarak eski yöntemleri kullanmaya devam ediyor. Yıllarca iyi bir sarımsak hasadı alamayabilir ve bunu kötü havaya ya da yanlış türe bağlayabilirler. Peki ya size sebebin çok daha basit olduğunu ve tam da ayaklarınızın altında yattığını söylesem? Sır sihirli bir değnekte değil, bitki beslemeye bilimsel bir yaklaşımda yatıyor. Şimdi birinci efsaneye geliyoruz. Sadece toprağa kazmak ve biraz gübre eklemek yeterlidir. Bu belki de en yaygın yanılgıdır. Şöyle düşünün, bir maratona hazırlanıyorsunuz. Sadece ekmek ya da sadece et mi yersiniz? Vücudunuzun vitaminler, mineraller, proteinler, yağlar ve karbonhidratlarla dolu dengeli bir beslenmeye ihtiyacı var. Aynı şey sarımsak için de geçerli. Gübre elbette faydalıdır. Toprak yapısını iyileştirir, azot sağlar. Ancak her derde deva değildir. Sık sık özellikle iri ve yoğun sarımsak başı oluşumu için kritik öneme sahip fosfor ve potasyum eksikliği görülür. Dahası daha önce de bahsettiğimiz gibi taze gübre sarımsak için tehlikeli olabilir. Kökleri yakabilir veya hastalık ve zararlılar için üreme alanı haline gelebilir. Peki ne yapmalı? Bu efsaneyi bir kez ve herkes için çürütelim. Sarımsağa sadece yemek değil, dengeli bir diyet lazım. Tüm vejetasyon dönemi boyunca etkili olacak kapsamlı bir besin maddesi kompleksine ihtiyacı var. Bu, enerjiyi yavaş yavaş veren uzun ömürlü bir pil gibidir. Böylesine dengeli bir beslenme olmadan sarımsak, iri başların temelini oluşturan güçlü bir kök sistemi oluşturamaz. Eksik elementleri aramakla gücünü harcayacak, büyümeye değil. Sağlam bir ev inşa etmeye çalıştığınızı ancak tuğla veya çimentonuzun eksik olduğunu hayal edin. Sonunda zayıf ve güvenilmez bir şey ortaya çıkar. Toprak doğru ve kapsamlı bir şekilde beslenmezse sarımsakta da aynı şey olur. Peki anladık ki hayvan gübresi veya kompost gibi organik gübreler tek başına yeterli olmayabilir. Sarımsak daha fazlasına, dengeli ve uzun süre etkili bir şeye ihtiyaç duyar. İşte burada birçok bahçıvan şu soruyla karşılaşır. Bu kadar mucizeler vadeden sır neymiş? Cevap, bitkinin kendi ihtiyaçlarını anlamakta gizli. Sarımsak, yer altında büyük bir baş oluşturan bir bitkidir. Bu başın gelişimi, güçlü bir bağışıklık sistemi ve iyi bir depolama ömrü için hayati derecede iki elemente ihtiyaç duyar. Fosfor ve potasyum.
Azot, yeşil aksam için önemli olsa da yeterli fosfor ve potasyum olmadan baş olması gerektiği gibi dolgunlaşamaz. Bir ev inşa ettiğinizi düşünün, azot duvarlardır, fosfor ve potasyum ise temel ve çatı. Sağlam bir temel ve güvenilir bir çatı olmadan en güzel duvarlar bile evi ayakta tutmaya yetmez. Ama hepsi bu kadarla da bitmiyor. Ana elementler olan azot, fosfor, potasyumun NPK yanı sıra sarımsak için mikrobesin elementleri de kritik öneme sahip. Bor, bakır, çinko, manganez. Bu küçük kahramanlar metabolizmada, fotosentezde ve hastalıklara karşı korumada çok büyük bir rol oynar. Sarımsağın sadece büyük olmakla kalmayıp aynı zamanda lezzetli, aromatik olmasını ve çürümeden, kurumadan uzun süre saklanabilmesini sağlayanlar işte tam da bunlardır. İşte burada en ilginç kısma geliyoruz. Tüm bu elementleri bitkiyi ne aşırı besleyecek ne de yetersiz bırakacak şekilde doğru oranlarda nasıl birleştirebiliriz? Çünkü bir elementin fazlalığı başka bir elementin eksikliğine yol açabilir. İşte tam da bu yüzden birçok bahçıvanın ya göz ardı ettiği ya da doğru kullanmadığı şaşırtıcı bir bileşen var. Bu bileşen gerekli tüm maddelerin yavaş ve düzenli bir şekilde salınımını sağlar. Bu karmaşık bir kimya değil, kanıtlanmış ve etkili bir çözüm. Bu bileşeni kullanmak sadece bir gübreleme işlemi değil, toprağınızın sağlığına ve dolayısıyla gelecekteki hasadınıza yapılan bir yatırımdır. Peki bunca zamandır sır gibi sakladığımız bu mucizevi bileşen ne mi? Bu ne bir halk ilacı ne de egzotik bir takviye. Aslında doğru şekilde uygulandığında etkisini kanıtlamış, yılların tecrübesiyle sabit bir çözümden bahsediyoruz. Söz konusu olan soğanlı bitkiler için özel olarak geliştirilmiş uzun salınımlı kompleks bir mineral gübre. Bu sıradan bir her derde deva gübre değil. Aksine sarımsak için en ideal azot, fosfor ve potasyum NPK oranına sahip, aynı zamanda eksiksiz bir mikrobesin elementi yelpazesi içeren özel bir formül. Peki neden azofoska veya nitroamofoska gibi sıradan gübreler yerine özellikle bu tip bir gübre? Bunun sırrı uzun salınımlı etkisinde yatıyor. Şöyle düşünün, sarımsağı ister sonbaharda ister ilkbaharda ekin, aylar boyunca kesintisiz beslenmeye ihtiyacı var. Eğer sıradan, hızlı çözünen bir gübre kullanırsanız, bu gübre yağmurlarla yıkanıp birkaç hafta içinde toprağın derinliklerine karışacak veya etkisi hızla kaybolacaktır. Sarımsak güçlü ama kısa süreli bir besin takviyesi alır, ardından ise desteğini kaybeder. Uzun salınımlı kompleks gübre ise bambaşka bir prensiple işler. Bu gübre toprakta yavaşça ve kademeli olarak çözünen granüller içerir. Böylece tüm büyüme mevsimi boyunca besin maddelerini azar azar salar. Bu sayede sarımsak tıpkı bir hastanın aldığı serum gibi sürekli ve dengeli bir şekilde beslenir.
Ne ani besin şokları yaşanır ne de eksiklikler görülür. Sarımsak tam da ihtiyacı olduğu miktarda ve tam da ihtiyacı olduğu zamanda besinini alır. Ve işte en çarpıcı nokta, ekim deliğine sadece 1 gram bu gübreden eklemek bile mucizeler yaratabilir. Bu bir abartı değil, bilimsel verilere dayanan kanıtlanmış bir yaklaşımdır. Gübrelemeyi abartmak da eksik bırakmak kadar zararlıdır. Fazla gübre köklerin yanmasına, hasatta nitrat birikimine veya baş kısmının gelişmesi yerine yeşil aksamın aşırı büyümesine neden olabilir. Şunu net bir şekilde belirtelim. Özel, uzun etkili, kompleks gübreler sarımsak yetiştiriciliğinde en büyük yardımcımız olacak. Peki tam da bu yaklaşım neden bu kadar önemli ve sarımsağın büyümesini nasıl etkiliyor? Gelin bu etki mekanizmasına biraz daha yakından bakalım. Çünkü sarımsağınızın yakıtının nasıl işlediğini anlamak en iyi sonuçları elde etmenizi sağlayacaktır. Toprağı bir depo gibi düşünün. Görevimiz ise onu sadece tıka basa doldurmak değil, her şeyi yerli yerine koymak ki sarımsak ihtiyaç duyduğu besini tam da gerektiği anda alabilsin. Kompleks gübrelerin özelliği sadece 3 ana element olan azot, fosfor ve potasyumu değil, aynı zamanda önemli mikro besin elementlerini de barındırmasıdır. Uzun etkili olmaları ise şu demek: bu besin maddeleri bir anda değil, kademeli olarak toprağa salınıyor. Bu son derece önemli. Sarımsak oldukça uzun bir gelişim süresine sahip bir bitkidir. Gelişiminin farklı evrelerinde farklı besin maddelerine ihtiyaç duyar. Büyümenin ilk aşamalarında kök sistemi oluşurken ve aktif olarak yeşil aksam geliştirirken daha çok azot ve fosfora ihtiyaç duyar. Baş kısmının dolgunlaşma zamanı geldiğinde ise potasyum ve fosfor ön plana çıkar. Eğer tüm besin maddeleri bir anda verilirse bunlar ya yağmurlarla hızla topraktan yıkanır, ya bitki için erişilemez hale gelir ya da gelişim sürecinin bir aşamasında aşırı beslenme, diğer bir aşamasında ise açlık durumu yaratır. Besin maddelerinin yavaş salınımı bu sorunu ortadan kaldırır. Gübre granülleri adeta birer mikro zaman kapsülü gibi işlev görür. Elementleri toprak çözeltisine yavaş yavaş bırakarak sabit bir beslenme düzeyi sağlarlar. Bu sayede sarımsak gelişiminin hiçbir aşamasında besin eksikliğinden kaynaklanan stres yaşamaz. Küçücük bir dişten olgun ve büyük bir başa kadar her evre ihtiyacı olan tüm besinlerle eksiksiz bir şekilde sağlanır. Dolayısıyla güçlü kök sistemi, sarımsağımıza mükemmel bir başlangıç sağlayan tartışılmaz bir avantajdır. Ancak dengeli beslenme ve uzun süreli gübrelemenin faydaları bundan çok daha öteye gider. Sağlam kökler sadece iri baş sarımsakların değil, aynı zamanda ürünün kalitesini ve miktarını etkileyen bir dizi başka önemli faktörün de anahtarıdır. Öncelikle böyle bir kompleks gübreleme sarımsağın hastalıklara karşı direncini önemli ölçüde artırır. Şunu bir düşünün. İyi beslenmiş, güçlü bir organizma, zayıf ve aç bir organizmaya göre enfeksiyonlara çok daha iyi direnç gösterir. Aynı durum bitkiler için de geçerlidir. Sarımsak gerekli tüm mikro ve makro elementleri aldığında hücre duvarları güçlenir, bağışıklık sistemi aktive olur ve fusarium, beyaz çürüklük veya peronospora gibi mantar hastalıklarına karşı çok daha iyi direnç gösterir. Bu da kimyasal korumaya daha az zaman ve para harcamanız, ürününüzün ise sağlıklı ve çevre dostu kalması demektir. Ama hepsi bu kadar da değil. Toprağın doğru şekilde beslenmesinin en keyifli yan etkilerinden biri sarımsağın lezzet kalitesinin artmasıdır. Farklı yerlerden gelen sarımsağın acılığı, aroması ve lezzet yoğunluğu açısından büyük farklılıklar gösterebildiğini hiç fark ettiniz mi? Bu durum genellikle sarımsağın yetiştiği koşullarla doğrudan ilişkilidir. Dengeli beslenme, özellikle yeterli potasyum ve mikro element miktarı sarımsağa eşsiz acı tadını ve aromasını veren, aynı zamanda şifalı özelliklerini de sağlayan uçucu yağlar ve allisin birikimine katkıda bulunur. Sarımsağınız sadece iri olmakla kalmayacak, aynı zamanda gerçekten aromatik ve acı olacak, her türlü mutfak şaheseri için ideal hale gelecektir. Ve son olarak birçoğunun unuttuğu kritik öneme sahip başka bir konu. Ürünün depolama süresi. Birkaç ay içinde bozulmaya başlayan bol bir hasadın ne faydası var ki? Görüyoruz ki toprağın doğru gübrelenmesi sadece iri değil, aynı zamanda sağlıklı, lezzetli ve uzun süre dayanıklı sarımsak yetiştirmenin anahtarıdır. Ancak tüm bu avantajlar tek bir altın kurala uyulmazsa boşa gidebilir. Doğru dozaj. Unutmayın ki ne kadar çok olursa o kadar iyi prensibi bu durumda geçerli değildir. Aksine fazla gübre eksik gübre kadar zararlı olabilir. Doğru dozaj başarıya giden yolda anahtardır, deneme yanılma alanı değildir. Daha önce de belirttiğimiz gibi dikim çukuruna sadece 1 gram özel kompleks gübre ideal bir orandır. Peki neden böyle? Örneğin fazla azot baş oluşumunu olumsuz etkileyerek yeşil kütlenin aşırı büyümesine, olgunlaşmanın gecikmesine ve hatta depolama ömrünün kısalmasına yol açabilir. Sarımsak, soğan oluşturmak yerine yapraklarını aşırı derecede geliştirir. Daha nadir görülse de aşırı fosfor veya potasyum da besin dengesini bozarak çinko veya demir gibi diğer önemli elementlerin emilimini engelleyebilir. Ayrıca aşırı mineral gübre kullanımı toprağın tuzlanmasına yol açabilir.
Bu durum toprağın yapısını, faydalı mikroorganizmaların aktivitesini ve nihayetinde bitkinin kendi sağlığını olumsuz etkiler. Sarımsak kökleri kimyasal yanık alabilir. Bu da büyümeyi yavaşlatır ve hatta bitkinin ölümüne neden olabilir. Dahası yanlış ve aşırı gübre uygulamaları sonucunda hasatta nitrat birikme riski vardır. Bu da sarımsağı daha az faydalı ve hatta tüketim için tehlikeli hale getirebilir. Bu nedenle her zaman gübre üreticisinin tavsiyelerine ve bizim önerilerimize uyun. Çukur başına 1 gram kanıtlanmış ve etkili bir orandır. Fazla beslemek yerine eksik beslemek daha iyidir. Şüphe durumunda toprağın tam olarak neye ihtiyacı olduğunu öğrenmek için her zaman bir toprak analizi yaptırabilirsiniz. Ancak laboratuvar araştırmaları yapma imkanı olmayan çoğu bahçe sahibi için önerilen dozajlara uymak en uygun ve güvenli çözümdür. Bugün öğrendik ki toprağı özel olarak hazırlamadan ve bu kapsamlı gübreyi kullanmadan tüm emekleriniz boşa gidebilir. Bu sihirli ürünün sadece bir gramı bile sıradan bir bahçe yatağını adeta bir bolluk ve bereket kaynağına dönüştürerek mucizeler yaratmaya yeterlidir. Bu sadece bir gübre değil, gelecekteki inanılmaz büyüklükte, lezzetli ve hayal ettiğinizden çok daha uzun süre dayanacak sarımsaklarınız için bir yatırımdır. Unutmayın, toprağın doğru beslenmesi bereketli bir hasadın temelidir. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yeni ve faydalı ipuçlarını kaçırmamak için lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki siz sarımsak ekimi için toprağı nasıl hazırlıyorsunuz? Sırlarınızı ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.